Evet.
Muhtarım iyi günler.
Şurada çöp konteynerimiz yok. Şu ilere kül bidonu konmadı. Bir de ara sokaklarda birkaç patlak yer var. Söylemiştim ama onları da bir zahmet yapsak iyi olur.
Tamam muhtarım, en kısa zamanda.
Alın, aradım.
Halkımızdan da olumlu tepkiler alıyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Başkanımızın da çok selam var.
Sağ olun, size selam söyleyin.
Başkanım.
Ben de memnunum. Allah razı olsun hepinizden. Sağ ol, teşekkür ederim efendim. Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Ellerinize sağlık muhtarım.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim geldiğiniz için, ihtiyaçlarımı sorduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Her zaman muhtarım görevimiz.
Allah razı olsun. Her zaman da söylediğimi yapıyorsunuz. Sağ olun.
Sizden de Allah razı olsun muhtarım.
Tabii buyurun.
Dediğin var mı? Belediyeden, bizden.
He, sağ olun.
Memnun musun?
Çok memnunum, çok. Kaç senedir memnunum. Allah razı olsun.
Öyle bir istediğin bir şey varsa her zaman söyle.
Her şeyinden memnunum. Sağ olun. Ne diyeyim, ne aklımıza gelsin.
Nasılsın, iyi misin? Bir isteğin var mı benden?
Seni çocuklar.
Belediyeden?
Ve doğal gaz başka bir şey değil.
Muhtardan memnun mu?
O muhtarımız bir tane.
Öyle isteklerin varsa söyle yapalım.
Muhtarımızdan doğalgaz istiyoruz. Başka bir şey değil. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok doğalgazdan başka.
Günaydın. Günaydın. Sıkıntınız var mı?
Yok, sıkıntımız yok.
Bizden bir istediğiniz var mı?
Hayır, hayır.
Sağ olun. Ben de teşekkür ederim. Ha, Ahmet'e soralım bak. Ahmet Bey. Günaydın. Bir ihtiyacınız var mı?
Günaydın. Hiçbir ihtiyacımız yok.
Bizden istediğiniz bir şey.
Çok sağ ol. Her şeyimize destek oluyorsun.
Sağ ol.
Biz muhtarımızdan çok memnunuz.
Sen de sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Her şey gönlünce olsun. Acil şifalar versin.
Sağ ol. Sağ ol inşallah. İnşallah.
Hepinizi çok seviyoruz.
Sağ ol. Bir isteğin var mı efendim?
Hiçbir isteğimiz yok. Çok teşekkür ederim.
Ben
Best
Sağ ol.
En iyi muhtarımız.
Sağ ol, teşekkür ederim. Dördüncü dönemim. Ben muhtarlığımı seve seve yapıyorum. Mahallemdeki yaşlılar, düğün, ölüm, ne olursa hepsine yardımcı oluyoruz. Benim mahallem turistlik yer. İhtiyacı olan yer şeyleri belediye söylüyoruz, yapılacak şeyleri yaptırıyoruz. Yaşlıların ihtiyacını görüyorum. İlacı da, alışverişi de. Yardımcı olmaya çalışıyorum her şeye mahallemde. Seve seve yapıyorum bu. İstedikleri bir şey olsa yapıyoruz. Severek yapıyoruz hepsini. Uzak olduğu için tabii yardımcı oluyoruz. Alınacaklarını alıyoruz. İlaçtı, şeydi, yardım etmeye çalışıyorum. Seçmenlerim istedikleri sürece devam etmeye çalışacağım.